Çok güzel oldu. Bak aynı anda sağ sol yapıyorum bak. Aşağı bak. Elleri arkadan alma aynı anda. Bak. Böyle. Bosna yavrum. Dikkat et çadıra. Yıkılmasın. Havada yavrum. Bana bak. Dikkat et.
Anda oyna, yüksek oyna.
Bir de dağlar dağlar yapalım ki dağlar duysun sevdamızı. Hadi bakalım. Arası. Bak. Dikkat et.
Yüksek dağlar! Dağlar dağlar! Dumanlı dağlar! Dağlar dağlar! Sevdalı dağlar! Dağlar dağlar! Yıkıl dağlar!
Bana bak. Erkekler.
Dihvardi!
Daha canlı.
Dihvardi!
Kızlar ayağı yapıyorsunuz ona göre.
Hani biz kızlar?
Ne oldu? Havada yavrum. Bozma. Dikkat et. Bak. Bak. Bana bak.
Anda oyna, yüksek oyna!
Benim için üzülme de burada çekildi. Ona göre oynayın. Dikkat et yavrum. Kaldır bana ya ne ya? Ablalar gidecek dedim ya sende hiç yok. Havada yavrum. Bana bak.
Gelsin mi?
Olmadı. Mevlana bile gelmez buna. Daha canlı.
Gelsin mi?
Gelsin mi?
Eller beraber,
Kollar beraber.
Tulum ile beraber,
İki dağlar.
Hayır! Hey, hey!
Havale. Aynı anda arkadan değil bak kollara bak. Aşağı. Yaylan. Bozma. Konsantre ol yeter. Dikkat et yavrum. Ne yapıyoruz? Gitme gel bana. Bana gel sonra. Sol. Sağ. Bu kadar. Sol sağ yap bak. Bak. Bana bak bana. Sol. Sağ.
Senin adın ne?
Bak biraz sonra
Hey Selçuk. Yaramaz seni.
Cananıma git.